Heyecanlandıran gelişme, Sungur füzesi için imzalar atıldı. Baykar ile Roketsan firmaları arasında Sungur hava hava füzesi için işbirliği anlaşması imzalandı. Sungur füzesi SİHA'larda kullanılacak. Saha Expo fuarı kapsamında Baykar ile Roketsan arasında Sungur hava hava füzesi için işbirliği anlaşması imzalandı. İmza törenine Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, Roketsan Genel Müdürü Murat İkinci ve Baykar Genel Müdürü Haluk Bayraktar katıldı. Törende konuşan Baykar Genel Müdürü Haluk Bayraktar, hem Akıncı hem de Bayraktar T B iki için hava hava angajmanını sağlayacak Sungur mühimmatının entegrasyonu çok büyük bir kazanım olacak. Hava tehditlerine karşı angajman yeteneği kazanmış olacağız. Bunların ikisi de gerçekten çok kritik projeler dedi. Roketsan Genel Müdürü Murat İkinci ise Sungur bilindiği üzere hava savunma füzesi olarak şu anda kullanılıyor. Özellikle helikopter ve drone gibi hareketli hedeflere karşı etkinliği kanıtlanmış bir mühimmat. Bunun hava hava füzesi olarak İHA'larımız tarafından kullanılması da oyun değiştirici bir etki olacak. İlk defa biz bu proje kapsamında İHA'larımız tarafından hava hedeflerine angaje olabilecek hava hava füzelerini kullanmış olacağız. Bu yeteneği de kazandığımızda çok ciddi bir stratejik avantaj elde edeceğimizi değerlendiriyorum açıklamasında bulundu. Tören kapsamında bir konuşma yapan Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir ise Sungur'un sadece Bayraktar T B iki ve Akıncı'da değil, Kızılelma'da da kullanılacağını öngörüyoruz. Bu da yeni kabiliyetler kazandırmış olacak. Bu tür ürünlerin siparişleri önemli. En az iki yüz adet Çakır ve bin adet Sungur için arkadaşlarımızdan hazırlık yapmalarını rica ediyorum ifadesini kullandı. Sungur füzesi özellikleri. Roketsan tarafından Hisar ve Stinger projelerinden elde edilen tecrübelerle geliştirilen Sungur, hareketli atış yeteneği, gece gündüz hedef tespit, teşhis, tanımlama, takip ve üç yüz altmış derece atış kabiliyetine sahip. Görüntüleyici kızılötesi arayıcı başlık kullanabilme kapasitesine sahip sekiz nokta beş kilometre menzilli Sungur, üstün özellikleri dolayısıyla dördüncü nesil Manpads olarak değerlendirilmektedir. Sungur füzesi dört ila dört buçuk kilometre yükseklikteki hedeflere nüfuz edebilmektedir. Kızılötesi arayıcı başlık kullanması hasebiyle Sungur füzesi çok yüksek bir isabet yüzdesine sahiptir. Dünyanın en modern manpads'leri arasında gösterilmektedir. Sungur füzesi sadece isabet yüzdesi değil, menzil ve irtifa limitleri açısından da ilk sıralarda bulunuyor. Yunan spikerden olay iddia, Türkler bizi vurmak için füzeler geliştiriyor. Türkiye ile ilgili yaptığı analizlerle tanınan Yunan spiker Ioannis Deodaratos, Türkler T R G üç yüz ve Borakan gibi Yunanistan'ı vurabilecek balistik füzeler geliştiriyor diye konuştu. Yunan Blue Sky kanalının muhabiri Ioannis Deodaratos, Türkiye'nin T R G üç yüz ve Borakan gibi balistik füzelerle Yunanistan'ı vurmaya amaçladığını iddia etti.
Türkiye'nin füze projeleri hakkında konuşan Deidaratos, Türkler dokuz yüz bin iki yüz kilometre menzilli silah sistemleri üretebilecek konumda olduklarını söylediler. Tüm bunların bölgede vurulacak Yunan savunma mevzileri için gerçekleştiğinin farkındasınız şeklinde konuştu. Aselsan tarafından geliştirilen elektromanyetik top sisteminden bahseden Yunan spiker şöyle devam etti. Türklerin nasıl yarınlar için hazırlandıklarını sizlere göstermek istiyorum. Aselsan süper bir silah sistemi geliştiriyor. Çok uzak mesafelerdeki hedefleri vurabilecek elektromanyetik bir silah. Bunun bir benzeri sadece Amerikan donanması tarafından bildiğimiz kadarıyla geliştiriliyor. Bunu yapıyorlar çünkü büyük bir çatışmaya hazırlanıyorlar. Yunanistan'ın bu konuda derhal harekete geçmesini gerektiğini söyleyen Deidaratos, ülkesini nimetten sayarak şu gülünç ifadeleri kullandı. Önümüzdeki iki yıl içinde bizim de bir şeyler yapmamız gerekiyor ve hatta çoktan başlamalıydık. Sadece endişelenmekle kalmayıp diplomasi ve stratejiyle yanıt vermeye hazır olmalıyız. Türkler artık Suriye gibi çeşitli cephelerde istikrar kazandılar ve artık modern Türkiye Cumhuriyeti'nin başa çıkması gereken en büyük tehdit olan en önemli engel için savaşmanın zamanı geldi. Erdoğan'ın açıklayacağı vizyon belgesinde ne var? AK Parti sahaya dönüyor. AK Parti zaten sahada değil miydi diyeceksiniz. Sahadaydı ama bir süredir yeni bir siyaset üretmiyordu. Daha çok hizmet siyasetiyle sahadaydı. Yarın Cumhurbaşkanı Erdoğan Türkiye Yüzyılı Vizyon Belgesini açıklayacak. dört beş Kasım tarihleri arasında ise İstanbul'da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katılacağı yirmi birinci yüzyılda siyaset ve yeni açılımlar forumu düzenlenecek. AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş'un açılış konuşmasını yapacağı ve iki gün sürecek forumda siyaset, strateji, felsefe, liderlik, dijital çağda siyaset ve medya ile güç savaşları gibi başlıklarda seçkin isimlerin katılacağı oturumlar yapılacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan ikinci gün katılacağı forumda bu çerçevede bir konuşma yapacak. Yeni trend. Bu bir trend. AK Parti artık kendi kodlarına döndü. Yeniden elde ettiği söylem üstünlüğünü yeni tarz siyaset üretimiyle taçlandıracak. Özlenen ve arzu edilen AK Parti bu. Muhalefet altılı masanın menüsünde ne yer alacak diye uğraşırken Erdoğan siyasete format atıyor. Kimler yer alacak? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Türkiye Yüzyılı Vizyon Belgesi'ni açıklayacağı toplantı muhalif gazetelerin davet edilmesiyle bir farkındalık oluşturmayı başardı. Toplantıda azınlık temsilcileri, S T K'lar, sanatçılar, akademisyenler, gazeteciler ve yazarlar yer alacak. AK Parti milletvekili dahil herkes tribünde olacak. Salonun ortasında ise vatandaşlar yer alacak. Toplantıya özel olarak hazırlanmış videolar ve müzik olacak. Sanatçılar Can Atilla ve Yücel Arzen canlı performans yapacak. Peki vizyon belgesinin perspektifi ne olacak? Bunun ipuçlarını da Anadolu Yayıncıları Derneği Başkanı Sinan Burhan'ın organizasyonu nedeniyle bir araya geldiğimiz AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Şen'den öğrenme fırsatım oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklayacağı vizyon belgesinin üç ana unsurdan oluşması bekleniyor. Birincisi kapsayıcı ve kuşatıcı bir dil. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Büyük Türkiye Yüzyılı vizyonunu kendisine oy versin ya da vermesin herkesle birlikte yapmak istediklerini vurgulayacak.
İkincisi geleceğe dair umut verecek. Erdoğan AK Parti'nin yirmi yılının Türkiye vizyonuna hazırlık dönemi olduğunu belirtip yine kendisine oy versin ya da vermesin herkesi tam bağımsız büyük Türkiye'yi birlikte inşa etmeye davet edecek. Üçüncüsü ise birlikte yapalım. Erdoğan'ın yüzyılı Türkiye yüzyılı yapacağız demek yerine geniş halk kesimlerine gelin bunu birlikte yapalım diye çağrıda bulunması bekleniyor. Cumhuriyet vurgusu. Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmasında Cumhuriyet'in kazanımlarına ayrı bir yer vermesi bekleniyor. AK Parti'nin yaptığı en başarılı işlerden birisi Cumhuriyeti demokrasiyle taçlandırmak oldu. Erdoğan'ın Türkiye yüzyılının aynı zamanda Cumhuriyet yüzyılı olarak kabul edilmesini isteyeceği söyleniyor. İngiltere'yi karıştıran iddia halktan sakladığı ortaya çıkarsa affedilemez. İngiltere'nin eski Başbakanı Liz Truss'un Dışişleri Bakanı olarak görev yaptığı dönemde kişisel cep telefonunun Rus ajanlar tarafından hacklendiği öne sürüldü. İngiliz Mail on Sunday gazetesinin isimsiz kaynaklara atıfta bulunduğu haberinde Truss'un telefonu hackleyen ajanların Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin için çalıştığından şüphe edildiği iddiasına yer verildi. Haberde Rus casusların Truss'un eski Maliye Bakanı Kwasi Kwarteng'le yaptığı görüşmelerin yanı sıra Ukrayna Savaşı hakkında yabancı yetkililerle yaptığı görüşmelere ilişkin hassas bilgilere erişim sağladığı öne sürüldü. Gazetenin iddiasında hacklenmenin Truss'un yaz aylarında Muhafazakar Parti liderliği için yürüttüğü seçim kampanyası sırasında fark edildiği, ancak ayrıntıların o sırada başbakan olan Boris Johnson ile kabine ve kamu personelinden sorumlu Devlet Bakanı Simon Case tarafından gizlendiğine yer verildi. Söz konusu iddiaların ardından ana muhalefetteki İşçi Partisi'nin Bölge İşçileri Bakanı Yvette Cooper, düşman bir devletin böyle bir saldırısının ortaya çıkardığı istihbarat ve güvenlik teşkilatlarımız tarafından son derece ciddiye alınacak önemli güvenlik sorunları var açıklamasında bulundu.